Merhaba, ben Gülşan. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sürrealist ahşap kutu boyama yapacağız. Bir arkadaşıma hediye bakıyordum ve kendi emeğimin olduğu bir hediye vermek istedim. O yüzden hobi malzemeleri satan bir dükkandan bu şekilde ahşap bir kutu aldım. Öncelikle kutunun menteşelerini söküyorum. Menteşeleri söktükten sonra nemli bir bezle kutuyu temizliyorum. Kutuyu beyaz akrilik boya ile boyuyorum. Kapak kısmını boyarken menteşe deliklerinin tıkanmaması için çöp şiş kullanarak deliklerdeki boyayı temizliyorum. İki kat fırça ile boyarken katlar arası en az bir saat kurumasını bekleyeceğim. Üçüncü kat boya yaparken sünger kullandım çünkü fırça izleri olsun istemedim. Elimdeki renkli akrilik boyalardan bazılarını seçiyorum. Kutunun iç tarafını boyayarak başlayacağım. Kutunun iç tarafına elimdeki boyalardan farklı noktalara karışık olarak sıkıyorum. Boyaları sıktıktan sonra kutunun tüm tabanına yayılması için biraz sallıyorum. İlk defa böyle bir boyama yöntemi deniyorum ben de bu arada. Yaptığım hataları da sizle paylaşacağım ki siz de aynı hataları yapmayın. Mesela akrilik boyaları çok az su ile karıştırıp dökseydim daha iyi olacaktı. Bu şekilde boyaları istediğim gibi karıştıramadım ve çöp şiş kullanmak zorunda kaldım. Aslında çöp şişle karıştırmadan boyaların bir bütün olarak durmasını istiyordum. Aynı şekilde kutunun kapağının iç kısmını da boyuyorum. Ama bu sefer çöp şişle çok fazla karıştırmadan boyaları bir bütün olarak yaymaya çalıştım. Boya gelmeyen kısımlara da tekrar boya sıktım. Kutunun kapağı açıldığında sanki kapaktaki boyanın kutunun iç kısmına akmış gibi durmasını istedim. O yüzden kapağı kapatarak kapaktaki boyaların akması için biraz bekliyorum. Daha sonra bu eksik kalan kısımlara da boyalarımdan sıkıyorum ve kurumaya bırakıyorum.
Kapağın üst kısmına elimde bulunan bir stencil yardımıyla kelebek şekli oluşturacağım. Bu stencil'lar kendiliğinden biraz yapışkanlı, hatta daha sağlam yapışması için ve boyarken oynamaması için spreyler de var. Ama ben elimde olmadığı için kağıt bantla stencil'ı kutuya sabitliyorum. Aynı şekilde boyalarımdan farklı renkleri farklı noktalara sıkıyorum ve sünger yardımıyla boyaları birbirleriyle harmanlıyorum. Biraz kurumasını bekliyorum ve stencil'ı dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Kenar kısımlarından stencil'dan çok hafif taşmalar olmuş. Bu yüzden fırça yardımıyla dikkatlice düzeltiyorum bu kısımları. Kutunun menteşelerini takıyorum. Ellerimden kutuya bulaşan boyaları da nemli bir bezle temizliyorum. Menteşeleri beyaza boyuyorum. Ben kutuyu birkaç gün kurumaya bıraktım. Çünkü kelebek kısmındaki ve iç kısımlardaki boyalar kalın bir yapıya sahip olduğu için kuruması biraz zaman alacaktı. Tamamen kuruduktan sonra su bazlı akrilik bir vernik kullanarak kutuyu vernikliyorum. Verniklemeden önce kutunun iç kısmının tamamen kuruduğuna dikkat edin. Yoksa bende olduğu gibi vernik boyaları tekrar birbirine karıştırabilir. Ve el emeği hediyemiz hazır. Mükemmel olmayabilir ama ben arkadaşımın beğeneceğinden eminim açıkçası. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.